Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün yine yazma oyası yapacağız sizlerle. Böyle biraz fazla gösterişli, iri. Ben zaten yazmaya devam ettireceğim için böyle önceden hazırladım. Yapılmış çiçeklerim var. Şimdi hep beraber yapmaya geçelim. Önce krem rengi ipimi alıp tığıma sabitliyorum. Arkadaşlar altı tane zincir çekiyorum. yedi tane zincir çekiyorum pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada bir yuva elde ediyoruz. Şimdi buraya yirmi bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa doluyorum, yuvaya giriyorum. iki, iki çekiyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi bir. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığımız trabzanın başına batıp birleştirip sabitliyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp hemen yanındaki trabzanın arasına batıyorum. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki trabzanın arasına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. Bir sonraki trabzana yine batıyorum. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki trabzana iki, iki çekiyorum. Toplamda üç trabzan yapıyorum. Yine üç zincir çekip başına bir defa dolayıp bir sonraki trabzana geçiyorum.
Arkadaşlar bu işlemi burayı doldurana kadar yapacağız. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane böyle üçlü trabzan yapacağız. yedi tane de yuva olacak. Şimdi ben bunu kamera arkası yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi burada hepsini yaptım. Son üç zincirimi çekip ilk burada yaptığım trabzanın başına sabitleyip ipimizi kırıyoruz. İpimizi şöyle arkaya alalım. Yaktığımız zaman gıcık bir görüntü olmasın. Böyle. Şimdi elimize renkli ipimizi alıp tığımıza sabitleyelim. Herhangi bir yuvadan şöyle şuraya sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Yani renkli kısmına geçtik arkadaşlar. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Arasına üç tane zincir çekiyorum. Yine başına bir defa dolayıp aynı yuvaya batıyorum. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Şimdi yine üç zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki yuvaya geçiyorum. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki. Yine üç zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. iki, iki çekiyorum. Burada balık sırtı yapıyoruz zaten. Yine üç zincir çekip diğer yuvaya geçiyorum. iki, iki. Aynı işlem devam ediyor arkadaşlar. Başka bir işlem yok bu sırada zaten. Böyle. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki yuvaya geçiyorum. iki, iki. iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. üç zincir çekip tekrar aynı yuvaya batıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu en alt sırayı bitirip geleyim, ikinci sıraya beraber geçelim. Çünkü aynı işlem, farklı bir işlem yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çektiğim üç zinciri burada ilk trabzanın başına batıyorum. Burada geri kalan iki trabzanın üstüne sık iğnesi yaparak buraya geliyorum. üç zincir çekiyorum yine. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Başına bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Ortasına üç zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. iki, iki. Başına bir defa doluyorum. iki, iki. Şimdi ikinci sıra balık sırtımı yaptım. Şimdi bu ortaya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ortadaki zincire sabitliyorum. üç zincir çekip başına bir defa dolayıp balık sırtı üstüne balık sırtı yapıyorum. iki, üç, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Orta yuvaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip başına bir defa dolayıp balık sırtı üstüne balık sırtı yapıyorum yine. Yine üç zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. Bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Bir defa dolayıp iki, iki çekiyorum. Arkadaşlar bu sırasında böyle bitirip gelelim. Arkadaşlar yine şimdi burayı da ilk çektiğimiz trabzanın başına sabitliyorum. Ve geri kalan trabzanların üstüne birer tane sık iğnesi yapıp yuvaya geliyorum. Şimdi renkli ipimizin en üst sırasındayız. iki, dört, altı, sekiz tane trabzan yapmışız. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. Başına bir defa doluyorum. iki, iki çekiyorum. Yine iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi arkadaşlar balık sırtının ortası gibi yine burada zincirimizi çekip ortaya sabitleyeceğiz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ortasına ekliyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine başına bir defa dolayıp balık sırtının ortasına girip sekiz tane trabzan yapıyoruz yine buraya. bir, ikinci trabzan, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine ortadaki zincirlerin ortasına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört. Yine başına dolayıp yine buraya sekiz tane trabzan yapıyorum balık sırtının ortasına. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Arkadaşlar bu sırayı da böyle bitirip gelelim. Ondan sonra renkli e, balık sırtlarımız bittikten sonra krem rengini götüreceğiz. Arkadaşlar renkli yerini bitirdik. Şimdi krem rengi ipimi tığıma sabitledim. Şöyle şu ortaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İlk trabzan arasına giriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzana batıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç zincir çekip ortada zincire bağladığımız yere sabitliyorum üç zincirimi. bir, iki, üç zincir çekip yine burada ilk trabzanın başına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan arasına batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki trabzan arasına batıyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Model çok basit. Sadece biraz büyük olduğu için belki ağır gelebilir. Böyle arkadaşlar. Bunu da böyle bitirip geleyim. Ondan sonra eklemesini yapalım. Yaprağımızı yapalım. Evet arkadaşlar, motifim bitti şimdi.
Şimdi eklemesine geçelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç koymuşum orta filizini. Arkadaşlar filizi için başına bir defa doluyorum. Tığ battısına batıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip başına filiz yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına batıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Filizini yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip filizini yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına giriyorum. iki, iki çekip bir, iki, üç, dört zincir çekip filizini yapıyorum. Aynı işlemi on üç tane filiz yapana kadar devam ediyoruz. iki, dört, altı, pardon iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Bir tane zincir çekiyorum. Başına bir defa do- dolayıp bir sonraki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip filizimi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yaprağımızın yapımına geçiyoruz. Örümcek çekiyoruz. Ne kadar çok sallanmasını istiyorsanız o kadar çekin örümceğini. Ben çok uzun çekmiyorum. Şöyle orta halde bir tane örümcek çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip burada ilk zincirime sabitliyorum. Şimdi yuvayı elimle diğer tarafa alıp bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arkadaşlar. Buradayız. Başına iki defa doluyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
Orta yere sabitliyorum ve sık iğnesi yapıyorum kalanına. Bir, iki, üç, dört ve beş. Altıncıyı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Burada şöyle iki tığ bat, sık iğnenin altına batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar dönüyorum. Başına iki defa doluyorum. Bu orta dört zincirli yere batıyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine başına filizini yapıp sık iğnesiyle dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş ve altıncıyı buradaki yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Üstten iki sık iğnesi bırakarak buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar dönüyorum. Başına iki defa dolayıp iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına filiz yapıyorum. Kalan yere beş tane sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altıncıyı aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Başına iki defa doluyorum. Bu battığımız yere değil, bir sonra bir alttaki yuvaya batıyorum. iki, iki, iki çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve motifimi elime alıyorum. Herhangi bir yaprağından şöyle göstereyim. Bir tane bırakıp ikinciye batıyoruz. Şöyle şuraya batıyorum. Bir zincirle tekrar aynı yuvaya dönüş yapıyorum. beş tane sık iğnesiyle dolduruyorum. üç, dört, beş. Altıncıyı aynı yuvaya yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum yine. Başına iki defa doluyorum. Ortada yaptığımız yuvaya batıp iki, iki, iki çekiyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Filizini yapıyorum ve beş sık iğnesiyle dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi şu ortadan sabitleme yapacağız. İki tane zincir çekiyorum. Bu yaprağımızın tam ortasına sabitliyorum. Geri iki zincir çekip aynı yuvaya dönüş yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki defa doluyorum. Şimdi eklememizin diğer yaprağına geçtik. Yani bu tarafını yapacağız. Burası bitti. Başına iki defa doladım. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Filizini yaptım. Buraya beş sık iğnesi dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine üstten iki sık iğnesi bırakıp buradan sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki defa dolayıp buradaki yuvaya batıyorum. iki, iki, iki çekiyorum. Ve bunun başına şimdi bir tane zincir çekiyorum. Çiçeğimizin buradaki birinci yaprağın aradan değil ikinciden batıyorum. Tekrar bir zincir çekip yaprağıma dönüyorum. Şimdi buraya yine bir, iki, üç, dört, beş sık iğnesiyle doldurup altıncıyı yuvaya yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Yine üstten iki sık iğnesi bırakıp buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dönüyorum. Başına iki defa dolayıp yine bu yaptığımız dört zincirli yuvaya batıyoruz. iki, iki, iki çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip başına filizini yapıyorum. Geri kalan yere beş tane sık iğnesi dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı yuvaya yaparak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına iki defa dolayıp bir alt yuvaya giriyorum. Buraya. iki, iki, iki çekiyorum.
bir, iki, üç, dört zincir çekip yine başına filizini yapıyorum ve beş sık iğnesi dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. Altıncıyı bu yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Başına iki defa dolayıp ilk başladığımız sekiz zincirli yuvaya batıyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip başına filizini yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş sık iğnesi yapıp altıncıyı yuvaya sabitleyerek yapıyorum. Bir zincir çekip tamamen sabitliyoruz. Şimdi başladığımız zaman çektiğimiz örümceğin boyundan örümcek yapıyoruz. Şöyle bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tığ battısı atlayıp bir, iki, üç, dört, beş tığ battısı atlayıp altıncıya batıyorum başına bir defa dolayıp. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Filizimizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına batıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine filizimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başına bir defa dolayıp bir sonraki tığ battısına batıyorum. iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip yine filizimi yapıyorum. Buraya yine toplamda on üç tane filiz yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip filizimi yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki tığ battısına batıp iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip filizini yapıyorum. Arkadaşlar ben ortasına on üç tane filiz yaptım. Böyle. Bu şu an ütülenmemiş halimiz, birlikte yaptığımız. Şöyle ütülenmişinden göstereyim ben size. Modelimiz böyle arkadaşlar. Sadece e, biraz iri olduğu için zor görünebilir gözünüze ama çok basit. Yani zincir çekmeyi bilen herkes yapar bu modeli. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. Daha güzel videolarda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.